Türkiye Ligi 4. hafta mücadelesinde Alanyaspor evinde Ankaragücü'nü ağırlıyor ve mücadeleye Yılmaz'ın dokunuşu ile Alanyaspor başlıyor ve pas hatasıyla başladılar oyuna. Sadaev, Ankaragücü etkili geliyor. Kayarak bir müdahale var. Rio, kaleci Rio uzaklaştırdı topu. Kulusic de uzun bir top attı ileriye doğru. Sadaev offside. Top Alanyaspor'da kalmış oldu. Kaleci kullandı. Top Ankaragücü'nde. Sadaev pas hatası. Top Alanyaspor'da kaldı. Kandeyaş. Kandeyaş boşluğu gördü. Kartal. Kartal uzaklardan denedi. O boşlukta güzel bir deneme. Kaleci Çelikay'dan muhteşem bir kurtarış. Korner kullanacak Alanyaspor. Kartal yaptı ortayı. Bir vuruş ve gol. Alanyaspor evinde kornerden bulduğu golle öne geçiyor. Vural'ın golü. Kartal'ın harika ortası izliyoruz. Dakika 14. Kendi kazandırdığı kornerde asiste ulaşıyor Kartal ve Vural'a golü attırıyor. Alanyaspor 1-0 öne geçiyor evinde. Santra'yla oyuna başlıyor tekrardan Ankaragücü. Kitsou, Kulusic, Sadaev, Kaya, Ankaragücü geliyor. Savunma uzaklaştırdı Alanyaspor'da. Yılmaz pas hatası yaptı. Aygören, Ankaragücü hata devam ediyor. Sadaev, Kanteros, Orgel, Orgel, Orgel Rio. Önemli bir kurtarış geliyor Rio'dan. Yolladı arkadaşına doğru. Aysati, Alanyaspor etkili gelebilir. Wagner Love kaybetti topu. Sadaev. Boşluğu gördü Karabulut. Pas hatası yaptı Karabulut. Wagner Love. Şimdi Alanyaspor çıkmaya çalışıyor. Kartal. Kartal. Döndü N'Sakala'ya. Aysati. Yılmaz. Pası kısa kaldı. Vural kaptı orada topu. Aysati. Son markasına çok hızlı bir pas. Out. Kale vuruşuyla ilk yarı sona erecek. Çelikay yolladı ve ilk yarıyı hakem bitiriyor. İlk yarı Alanya 1, Ankaragücü 0. İkinci yarıya Ankaragücü başlayacak. Sadaev'in dokunuşu ile ikinci yarıya Ankaragücü başladı. Kaya. Güzel bir tek pas. Ankaragücü etkili giriyor. Sadaev. Sadaev. Ortası kötü. Savunma uzaklaştırdı. Yılmaz. Kandeyaş. Alanyaspor. Kandeyaş pas hatası yaptı. Sonrasında da faulle durdurdu Kanteros'u. Ankaragücü serbest vuruşu kullanacak.
Evet. Kafa topları sonunda top Alanyaspor'da kaldı. Wagner Love. Wagner Love götürdü topu, verdi pasını Kartal'a. Kartal. Wagner Love pas verdi. Vural vurdu. Çelikay kurtarıyor. Ankaragücü kalecisi. Zor bir şut olmadı onun için. Şimdi Alanyaspor yine geliyor. Wagner Love. Yılmaz pası kısa kaldı. Ankaragücü çıkıyor. Orgill. Gassama girdi savunmada araya. Kandeyaş. Alanyaspor çıkıyor. Savunma arkasına pas hatası. Şimdi bir pas hatası daha Ankaragücü'nden. Alanyaspor etkili geliyor. Kartal. Vural. Savunma arkasına kaçırttı. Ama savunma girdi araya. Aissati. Yılmaz. Aissati. Güzel paslaşmalar. Kandeyaş. Aissati. Moke girdi savunmada araya. Vural. Güzel gördü Kartal'ı boşlukta. Vural. Wagner Love. Wagner Love vurdu, kaleci Çelikay. Önemli bir kurtarış. Korner. Kartal yaptı ortayı. Bir şut kaleci. İkinci asistine çok yaklaştı bu maçta Kartal. Tekrar bir korner ve mücadele belki de bu kornerle bitecek. Ensakala yaptı ortayı. Savunma girdi araya. Orgill. Ankaragücü çıkacak. Topu kaptı Aissati. Ve hakem mücadeleyi bitiriyor. Alanyaspor sahasında Ankaragücü'nü 1-0 mağlup ediyor. Alanyaspor 1, Ankaragücü 0 maç sonucu.